Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersine hoş geldiniz. Dördüncü ünite konularımıza dersimize devam ediyoruz. Dördüncü ünitemizin son konusu bir sure tanıyorum. Yani Kureyş Suresi ve anlamını öğreneceğiz. Kazanım ise Kureyş Suresini okur, anlamını söyler. Kureyş Suresi hakkındaki genel bilgilere baktığımız anda Mekke döneminde inmiştir arkadaşlar. 4 ayettir. Kureyş, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mensup olduğu kabilenin adıdır. Kureyş kabilesindendir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kureyş suresinde cahiliye dönemi Araplarının durumlarından bahsediliyor. Cahiliye döneminde Kureyş kabilesi diğer kabileler içinde ayrıcalıklara sahipti. Özellikle ticari ayrıcalıkları vardı. Surede yaz kış onlara verilen nimetler nedeniyle Allah'a ibadet etmek gerektiğini hatırlatıyor. Kureyş kabilesi Kabe'nin gözetim ve bakımını üstlenmişti. Bu yüzden diğer Arap kabileleri onlara büyük saygı gösteriyorlardı. Özellikle fil olayından sonra bu saygınlıkları daha da arttı. Hatta Mekke dışından yaşayan Araplar katında saygınlık kazandılar. Emirler ve krallar Kureyş soyuna özel ilgi duyar ve gösterirlerdi. Böylece Kureyşliler güven içinde yazları Taif denen kente gider, serin yaylalarından istifade ederlerdi. Kış mevsiminde de Yemen ülkesine giderlerdi. Bu gidiş gelişlerde de ticari kar elde ederlerdi. Ayrıca hac mevsiminde kurulan panayırlarda ticaretlerini artırıyorlardı. İşte Allah-u Teala Kureyş suresini onlara lütfettiği bu imkanları hatırlatmak için göndermiştir arkadaşlar. Şimdi Kureyş suresini okuyoruz. Dinleyelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş. İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Felya'budû rabbe hâzel beyt. Ellezî yed'amehum min cu'in ve âmenehum min havf. Sadakallahul azim. Okunuşu şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş. İlafihim rihlete şitâi ve sayf. Felya'budu rabbe hâzel beyt. Ellezî ed'amehum min cu'in ve âmenehum min havf. Anlamıyla beraber dersimizi tamamlıyoruz inşallah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Kureyş'e kolaylaştırıldığı, evet kış ve yaz seyahatleri onlara kolaylaştırıldığı için onlar kendilerini açlıktan doyuran ve her çeşit korkudan emin kılan şu evin, Kabe'nin Rabbine kulluk etsinler. Evet arkadaşlar, dersimizi burada tamamlıyoruz. Dersimizi dinledikten sonra arkadaşlarımıza paylaşıp beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bunlarla bizler de emeğin karşılığını acaba güzel bir şekilde alıyor mu öğrencilerimiz? Bunların farkında olmak istiyoruz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.